Merhaba Kürsü T V izleyenleri, yayınımıza hoş geldiniz. Değerli konuğum Merkez Parti Genel Başkanı Profesör Doktor Abdurrahim Karslı ile birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Halil Bey kardeşim.
Hocam iki gün önce İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'nin geçirdiği trafik kazası sonucu yanındaki heyetle birlikte e, maalesef öldüler. İran'da tabii iki gündür cenaze törenleri düzenleniyor. Bugün de Tebriz'deydi. Resmi olarak e, bizim Cumhurbaşkanı yardımcımız katıldı. Türkiye'de tabii Cumhurbaşkanı'nın açıklamasıyla bir gün bir günlük yas ilan etti. E, hocam hem bu yas ilan etme hususunu hem de Türkiye'de bu dünyadaki bu, daha doğrusu bu Orta Doğu bölgesindeki dengeleri nasıl etkiler? Çünkü İbrahim Reisi birçok ülkeyle temas kurmuştu. Azerbaycan'da da zaten ortak bir baraj açılışında bir süre gerginlik yaşıyorlardı. Bir baraj açılışı dönüşünde e, helikopter kazası sonrası hayatını kaybetti. Tabii Reisi'nin kendi konumu ve İran'daki baskıcı rejimi, Molla rejimi dedikleri rejimin tabii İran'da yıllardır çok e, yoğun bir şekilde antidemokratik uygulamaları var. Kendisi de hakimlik yapmış. on beş bin ile yirmi bin insanı astığı söyleniyor. Hukukçu da değilmiş. E, Nasıl dengeler hocam, e, etkiler bu ölüm? E, Ve Türkiye'nin yas ilan etmesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani İran'daki rejimi biliyoruz. Epeyce bir müddetten beri kendilerine göre bir sistemleri var. E, mollaların hakim olduğu bir sistem. Yani o kendi tarihi geleneklerinden de getirdiği imamet mesleğiyle idarede olanlara çok büyük bir ehemmiyet veriyorlar. Demokratik bir ortam değil, onların söyledikleri çok önemli. E, çünkü Ehl-i Şia'nın inancına göre yaşayan bir imam vefat eden peygamberden bile daha önemlidir. Çünkü o vefat etmiş, hükmünü tamamlamış ama imam yaşıyor. Dolayısıyla idare edenlere böyle atfettikleri önemli bir şey var, vasıf var. Bu sebepten dolayı bir demokratik yapı değil, halkın iradesinin daha çok rejime yansıdığı bir yapı değil, kuvvetler ayrılığının hakim olduğu, denge denetleme sisteminin hakim olduğu bir sistem değil, bir mollaların idare ettiği, dini liderlerin idare, idare ettiği bir sistem var. Dolayısıyla bu yön önemli. Demin dediğiniz gibi idaredeki bir insanın mevcut sisteme göre beşer hukuku tahsil etmiş olması önemli değil. Onlara göre kendi sistemlerini biliyorsa, bir de o yapı içindeki otoriteye sadık olan bir insansa o himaye ediliyor, bir noktaya getiriliyor. Yani ehliyet değil, onların sistemine sadakat önemli. Reisi de öyle birisiydi. Dediğiniz gibi hukukçu olmamasına rağmen adaletin en yüksek noktalarına kadar çıktı, görev verdi, görev yaptı.
Ve birçok insanın da asılmasına sebep oldu. Yani İslam hukukuna baktığınız zaman merhametsiz bir adalet olmaz. Adaleti icra ederken de merhamete dikkat etmeniz lazım. E, İran'da bunu görmedik çok. İnsanlar asılırken çoluk çocuğunun önünde e, o asılan insanlar çocukları üzülmesin diye gülümseyerek dar ağacına çıkıyorlardı. Ama bu idam kararı verilen insanlar, sözüm ona hem de inançlı molla, bunlar çok fazla o kadar insanların hayatına ehemmiyet vermedi. E, ve özellikle e, bazen kararları geride kalanlara örnek olsun diye infazı bile vicdanları sızlatacak şekilde icra edildi. Yani meydanlarda diğer insanların göreceği tarzda maalesef bugüne kadar gelindi. Ve reisi işte Cumhurbaşkanlığı makamına kadar tırmandı. Önemli bir noktaya geldi. E, bundan sonra da e, devletin en üst kademesinde olan dini lider vefat ederse onun yerine aday olarak düşünülen, gösterilen insanlardan birisiydi. Ama olmadı. Şimdi niye olmadı? Neden olmadı? Nasıl oldu? Bu hakikaten bir ihmal miydi bu kaza? Gerçekten hava şartları, işte eski bir helikopter olması sebebiyle başka teknik sebepler mi? Neden dolayı bu kaza yaşandı? Onu bilmiyoruz. Bir suikast miydi? Bu suikast varsa devletin dışından İran'la araları iyi olmayan İsrail dahil bazı devletlerin etkisi miydi? Yoksa İran'ın kendi içinden de bir mevcut olan, çok da kayda alınmayacak, belki bu tarz olayları yapamayacak olan içindeki muhalefetten bir klik miydi bunu yapan, onu bilmiyoruz. Öyle bir açıklama da gelmedi şu ana kadar gördüğüm kadarıyla, duyduğum kadarıyla. Sanki bu bir kaza gibi gösterildi ve saatler sonra ancak kaza yerine, olay mahalline varılabilirdi. E, neticede de işte bir iki gündür de dediğin gibi cenazelerle ilgili merasimleri icra ediyorlar. Yani bu bir kere zannedildiği gibi, gösterildiği gibi İran'ın çok kuvvetli olduğu, işte teknikte belli bir noktaya geldiği vesaire falan filan iddialarının da çok doğru olmadığını gösterdi. Çünkü vefat eden bir şahsa daha önce bizde olduğu gibi, Allah rahmet etsin, e, Muhsin Bey vefat ettiğinde de öyle olmuştu. Saatlerce insanlar onun hatta günlerce cenazesine yetişememişti. Burada da sanki ona benzer bir durum oldu. Bu İran istihbaratının ve İran'daki askeri teknolojinin çok gelişmediğini de gösterdi. Hatta Türkiye'de yardım etti. Bir şekilde cenazelere ulaşıldı. E, olayın şekli bu, şemali bu. Çok dersler var tabii. Yani çok düşünülmesi lazım.
E, bize gösteriyor ki evvela tarih her gün hayatıyla ölüm hakikatine imza atanlar bize şunu söylüyorlar. Ölüm ölmüyor ve kabir kapısı kapanmıyor. Ve herkes bu ölümü bir gün tadacak. E o zaman ona göre de bir hayat yaşamak lazım. Yani madem kabir kapısı kapanmıyor, ölüm ölmüyor, insanlardan gideceği yerin hayatın, kabir hayatının beklediği bir şeyler var. Ona göre yaşamak lazım diye de bize birçok dersleri var. Dünyadaki dengeler, İran'daki dengeler nasıl olur, değişir mi filan diye düşünürsek, zaten mevcut şu andaki dini lider Ayetullah açıkladı. Dedi ki İran'ın idaresinde bir değişiklik olmaz, bir sıkıntı da olmaz. Doğru, hakikaten İran'ın binler yıldan beri devam eden bir devlet geleneği var. Oturmuş bir devlet geleneği var. Bir devlet aklı var. Böyle bir kişinin, birkaç kişinin beklemedik şekilde kazaran da olsa vefat etmesi o devlet geleneğinin sarsılmasına vesile olmaz. Tabii ki bazı <clears throat> muhalif kanatların kuvvetlenmesine sebep olur. Tartışmalara sebep olur ama İran'da rejimin tehlikeye gireceği tarzında bir etkisi olmaz bu hadisenin. Bölgede dengelerin değişmesine sebep olur mu? Reisi birçok devletle doğrudan münasebet halindeydi. Türkiye'de dahil. Yaşı itibariyle de aktif bir insandı. İlişkileri iyi götürüyordu. Ama bölgede de çok büyük bir değişikliğe sebep olacağını zannetmiyorum ben. <clears throat> Yani İranlılar gene usulüne uygun belli bir süre içinde bir seçim yaparak, zaten orada çok fazla seçime iştirak da olmuyor. E, kim arzu edilse o bir şekilde seçiliyor. E, yakın zamanda reisinin yerine birini seçerek e, çarkın kaldığı yerden devam etmesini temin ederler diye düşünüyorum. Böylece bu vefatın gerek İran'daki devletin işleyişinde gerekse bölgedeki dengelerin değişmesinde çok büyük bir etkisi olacağını ben şahsen beklemiyorum.
Yas ilan etmesiyle ilgili de hocam, Türkiye sonuçta mesela geçtiğimiz Şubat'ta çok büyük bir yıkım yaşadı Türkiye. on bir ilinde e, elli binden elli beş binden fazla insanı kaybettiği bir büyük bir felaket yaşadık. İran'ın mesela bizle ilgili bir yas edilmemiş yani. Ama biz böyle bir durumda bir devlet olarak hemen tabii karşılıklı olur mu olmaz mı yani sadece tabii ki dilenir ama yani e, yas ilan etmek zaten, zaten toplumda çok satın almadı bunu Türk toplumu.
Toplum hemen hemen çok değil, bence hiç satın almadı. Yani hiç şey yapmadı. E, çünkü reisi dediğim gibi Çok adil yaşayan, iyi yaşayan, dürüst yaşayan, hukuka uygun yaşayan, kendi milleti tarafından da çok sevilen birisi değildi. Yani kendi milletinde bile vefatı duyunca, duyulunca havai fişeklerle e, sevinenler oldu. Yani sevgi gösterisi e, yapanlar oldu. E, kendi milleti içinde çok sevilmeyen birisinin başka devletlerle olan münasebetlerinde çok el üstünde tutulması zaten olası bir durum değil. Bir saygı görmesi mümkün değil. Ama bizim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bu yas ilan etmek noktasında nedense çok aşırı bir cömertliği var. Yani diğer hadiselerde de hatırlarsınız siz. İşte şu devletin başkanı öldü, şurada şu oldu, burada bu oldu diye. Ee, biz de e, Recep Tayyip Erdoğan hemen kendiliğinden meclise sormadan bir kararnameyle yas ilan ediyor. Ama geldiğimiz nokta şu, ilan ettiği yasa da kendinden başka uyan olmuyor. Yani ben hep şunu söyleyip geldim şimdiye kadar. Dedim ki Tayyip Bey hangi noktada önemlidir diye bir karar açıklamış, üzerine gitmişse, onu millete kabul ettirmeye çalışmışsa, kısa bir süre sonra ya kendisi onun dediğini yapmış, te, pardon, kendi dediğinin tersini yapmıştır ya da millet o karara uymamıştır. Yani burada da işte e, bizim için önemli, üzüldük, reisi kardeşimizin vefatı sebebiyle yas ilan ediyoruz dese de bence kamuoyunda bunu kimse nazara almadı, bir etkisi olmadı. Ve e, bu tarz şeylerde de dikkat etmek lazım. Yani en azından karşılıklılık ilişkisine dikkat etmek lazım bu tarz e, usul ve işlemlerde. Yani onlar Türkiye'de olan sıkıntılara dediğiniz gibi <clears throat> işte bir askeri kaza olduğu zaman, Türkiye'de bir sıkıntı olduğu zaman, Türkiye'yi üzen hadiseler olduğu zaman ne kadar yas ilan ediyorlar, neye üzülüyorlar, hakikaten böyle bir hassasiyetleri var mı diye ona bakmak lazım. Ben çok fazla da görmüyorum ama Türkiye her nedense dediğim gibi bu imkanı biraz böyle hoyratça, mertçe kullanıyor. E, bu bence çok doğru bir hal değil.
Evet. Hocam tabii e, şimdi ülkemizin iç sorunları ile ilgili ve geleceğiyle yakından ilgilendiren e, ve Türkiye İstatistik Kurumu'nun iki bin yirmi üç verilerini de göz önünde bulundurarak, bulundurarak açıkladığı bir nokta elli beş doğum oranı hızı var hocam. Bu hızla giderse Türkiye iki bin elli yılında çok yaşlı ülkeler kategorisinde yer alacak.
Evet.
Neredeyse doğum, doğum oranları durmuş noktada şu an.
Evet.
E tabii diğer yandan Türkiye'nin içerisinde resmi olmayan rakamlara göre on yedi milyon e, sığınmacının olduğundan bahsediliyor.
Doğru.
Onlardaki doğum oranları da Suriyelilerde hocam beş nokta beşin üzerinde. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan bu durumu hocam büyük bir felaket olarak nitelendirdi. Tabii ekonomik buhranın getirdiği husus e, Türkiye'nin iki bin yirmi iki, iki bin ikiden iki bin yirmi dörde geldiği hususta yavaş yavaş bu noktaya geldik ve iki bin ellide artık çok yaşlı ülke olacağız. Belki Almanya gibi işçi transfer etmeye başlayacağız. Paramız olacak mı, üretim olacak mı bilmiyoruz. Büyük bir riskle karşı karşıya Türkiye Cumhuriyeti Devleti gelecek otuz yıl içerisinde. Bunu nasıl değerlendiriyorsun hocam? Önce olgular ve sonuçları nedenleriyle beraber. Bu doğum oranı nasıl durma noktasına gelmiş? Biz buna dikkat çekmek istiyoruz.
Halil Bey kardeşim, şimdi doğum oranları, aile kurmak, ev kurmak, evlenmek, çocuk büyütmek deyince bir kere ev kurmak Türkiye'de artık. Evlenmek yani çok büyük imkanlar istiyor. Her şey ateş pahası.
Hocam şu an bir evlilik yedi yüz bin lira ortalama normal bir düğün hocam.
Ee,
Lüks olmayan bir düğün yedi yüz bin T L.
yani bir evlilik. E, şimdi gençler okulu bitiriyor, iş bulamıyor. E, önleri açık değil. E, istikballerini hesaplayamıyorlar. Ümit yok. E, Türkiye'de iş yok. Tayyip Bey e, hatırlıyorsun ilk iktidara geldiğinde hep yeni evlenen gençlere üç çocuk, üç çocuk, üç çocuk der gezerdi. Diyorum ki ben cidden üzülüyorum, bakın bunu söylerken sevinmiyorum. Bu Tayyip Erdoğan ne söylemişse yüzde yüz Türkiye'de tersi tecelli etmiştir. Tersini yapmıştır. Yani yasak olmayacak dedi. Yasaklar diz boyu oldu. Yoksulluk olmayacak dedi. Yoksulluk katmerleşti, arttı. Ondan sonra işte yolsuzluk olmayacak dedi. İşte hapishaneler dolu, her yer dolu. Acayip suç istatistikleri acayip arttı. Ee, yani e, ve her şeyde yozlaşma ve çökme oldu. Şimdi e, ekonomik durum açısından da öyle. Yani hem ahlaken e, ahlak bozuldu. Toplumun temel yapısı olan, çekirdeği olan aileyi koruma ve geliştirmek noktasında insanlarda yirmi yıl önceki hassasiyet yok, ciddiyet yok, dikkat yok. İkincisi de demin söylediğim gibi bir aile kurmak yetmedi. Sonra bir çocuğunuz oldu, onu büyütmek cidden çok ciddi servet istiyor. Yani bir çocuğun ya okul parasını düşünün. Şimdi kimse artık çocuğunu devlet okuluna göndermek istemiyor. Çünkü devlet okullarının hali ortada. Eğitim durumu çok kötü. Kimse götürüp de çocuğunu devlet okuluna teslim etmek istemiyor. E, özel okullara başladığınız zaman özel okulların bir yıllık ücreti bir servet. E, bir insanın dört artı dört artı dört artı dört on iki yıl her yıl bu serveti karşılaması gerçekten çok zor.
Dolayısıyla insanlar ne yapmıyorlar? Ev kurmuyorlar, evlenmiyorlar. Evlenseler bile çocuk yapmıyorlar. Dolayısıyla bu şahsın iktidarının ilk yıllarında bağıra bağıra insanlara üç çocuktan aşağıya çocuk yapmayın dediği hikaye demek ki rol, numara. Yani bunu isteyen bir devlet, bir hükümet neyi yapması lazım? Gereğini yapması lazım. Ailenin kurması için gerekli tedbirleri alması lazım. Gençlere o imkanı temin etmesi lazım. Çocuk büyütmek için, çocuğu yetiştirmek için gerekli tedbirleri alması lazım. Aileye o yardımı yapması lazım. E ikisi de yok. Neslimiz tükeniyor. E neslimiz tükeniyor işte. Beka problemi, beka problemi, beka problemi diyordun. Hangi konuyu düşünsen beka problemi olarak gerçekten söylüyorum. Bu iktidar ve ortağı akla geliyor. Başka bir şey yok. Yani eski son zamanlarda en çok kullandıkları şey ne? Yerli ve milli. Ya yerli ve milli ne varsa bitirdiler. Ve bu devleti ekonomik olarak çökerttiler. Sosyal olarak çökerttiler. Siyasal olarak çökerttiler. Hukuki olarak çökerttiler. Eğitim olarak çökerttiler. Bakın hangi konuya bakarsanız bakın, hakikaten Türkiye'nin kıyameti yerlerde sürünüyor. E böyle bir ortam içinde gençlerin imkanı yok, istikbali yok, hukuki güvenliği yok, kendine güveni yok. Nasıl bu gençler hayata atılacak da ne yapacak? Üstelik usulsüzlükleri görüyor. Yani en son öğretmen atamalarında yaptıklarını gördünüz. Ne dediler seçimlerde? Şu kadar öğretmen atacağız diye çok büyük rakamlar zikrettiler.
altmış bin hocam, en az altmış bin diyorlar.
En az en az. Şimdi bir de ne dediler? Sözlü imtihanı da kaldıracağız. K P S S'de kaç puan aldılarsa ona göre atacağız. Ya ikisi de yalan. Şimdi bir genç bu iktidara, bu devlete, bu insanlara, bu önümüzdekilere güvenerek ne yapacak? Nasıl hayatını dizayn edecek? Nasıl kendi başının çaresine bakacak? Dolayısıyla karamsarlık, moral bozukluğu, hayatımı nasıl devam ettirebilirim düşüncesi. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Yeni başlayan bir genç güzel kardeşim <clears throat> X kadar ücret alabiliyorsa bu aldığı ücret bir aile kurmayı demin söylediğiniz gibi kocaman rakamlar gerektiriyor. Onu bulsa bir kenara koysa, aile kursa bile yeni mezun olmuş bir gencin alacağı ücret en kötü şehirlerde bile artık kirasına yetmiyor. E peki bu ailesini nasıl devam ettirecek? Hayatını nasıl devam ettirecek? Bunun için insanlar nasıl yaşamanın yollarını arıyorlar? Bir evi birden fazla insan bir araya gelip kullanmanın yollarını arıyor. Veya insanlar yakınlarından, anne babalarından, emekliler çocuklarından, çocuklar anne babalarının imkanlarından, evinden, barkından istifade ederek hayatını devam ettirmeye çalışıyor. Şimdi bizimkinler sarayda oturuyorlar maalesef.
Devletin, milletin imkanlarını kullanıyorlar. Devletten, milletten haberleri yok. Zannediyorlar ki herkes kendileri gibi. Ama öyle değil. Durum ortada. Yani bunlar hep böyle hamasi şeylerle, yalanlarla, mukaddesatımızı kullanarak, abartarak, hamasi beyanlarla yirmi küsür yılımızı yediler ve geldikleri nokta milletin neslini tüketiyorlar. Devleti uçuruma götürüyorlar. Hakikaten gerçekten bir beka sorunu oldular. Allah bir an önce milleti bunlardan kurtarsın diye dua etmekten başka çarem yok. Yoksa bu idare sistemiyle, bu kafayla bu devlet düzelmez.
Evet.
Yani ben bilirim, ben yaparım, ben ekonomistim, ben milletin bekasını düşünürüm. Batı bizi kıskanıyor, şunlar bizi kıskanıyor, uçuyoruz, kaçıyoruz. İşte geldiğimiz nokta bu. Takke düştü, kel gözüktü maalesef. İnsanlar başının çaresine bakıyor. İstikbale yönelik maddi ve manevi bir adım atan yok.
Evet.
Hatta imkanı olan, lisanı olan memleketten kaçıyor.
Doğru. Hocam aslında siz zaten ilk e, temel atma sürecinden bahsettiniz ama evli olanları da hani göz önünde bulundurduğumuzda e, bir doğum parası diye bir kavram var hocam. Bir yardım yapılıyor. Ya bu üç yüz T L. Yani şu süt parası diyerek de geçiyor bu. Yani iki bin yirmi dört yılında bir anne çocuk çocuğunu kucağına aldığında devlet ona sadece üç yüz T L veriyor ve bir kere, bir kereliğinden pas veriyor. Yani bu şekilde Türkiye'deki bu kadar yoksulluk derinleşmişken nasıl hocam bu, bu cendereden çıkabiliriz mi? Çıkamayız ki. Önce bunları iyileştirmeleri lazım.
Cendereden çıkarılmaz. Hayır, bu cendereden çıkılmaz. Devletimizin ismi ne? Cumhuriyet. İsim ve resimden ibaret cumhuriyet olmamalı. Gerçekten cumhuriyet olmalı. Devletimizin bir özelliği ne? Anayasada sayılıyor bakın bu. Sosyal hukuk devleti. Sosyal hukuk devleti ne demektir? Ferdin yaşaması, kendini geliştirmesi için, istikbalini kurması için her türlü tedbiri alan devlet demektir. Böyle bir devlet yok.
Evet. Hocam yani şöyle kapatalım bir konuyu. Yani bu üç yüz T L ile şu an bir anne çocuğuna bez alamaz. Yani bir, bir paket bez alamaz.
İmkan yok, imkan yok, imkan yok. Yaptık desinler diye bir şeyler yapıyorlar.
Evet.
Evet, laf olsun, torba olsun. Başka bir özelliği yok.
Hocam e, çok teşekkür ediyorum değerli görüş ve fikirleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. İnşallah hayırlı günler, çok sağ olun.